yirmi Kasım iki bin yirmi iki Pazar sabahından herkese günaydın. Biraz sonra size beş tane otel anlatacağım. Yaklaşık iki yıla yakın süredir bir turizm profesyoneli, bir profesyonel otel yöneticisi olarak, bir turizmci olarak sizlere otel, tatil ve gezi önerileri anlatmaya çalışıyorum. Bugünkü programda denize sıfır Ege otelleri konumuz. Hem erken rezervasyon yapacağız, yani bu erken rezervasyonun bir anlamda sekizinci bölümü. Hem Ege'deki denize sıfırlara şöyle bir bakacağız. Programın içerisinde her şey dahiller var, oda kahvaltılar var. Karışık farklı bölgelerden biraz sonra. Farklı bölgelerden, farklı standartlarda ve farklı konseptlerde beş otel getirdim. İşte ilki Datça'ya gideceğiz efendim. Datça, e, geçen sene de Datça'yı ziyaret etmiştim ve Datça ile ilgili bir bölüm çekmiştim size bu kanalda, geriye dönüp bakabilirsiniz. E, yolu çok zor bir yer. Gerçekten Yarımada'nın en sonunda olduğu için oldukça zor, meşakkatli bir yolla gidiyorsunuz. E, her ne kadar karayolları o noktada ciddi çalışmalar yapsa da yine de e, zor bir yol ama gittiğinize değen bir yer Datça, öyle söyleyeyim. Benim çok beğendiğim bir bölge. İşte Datça'daki otelimin ismi, erken rezervasyon fiyatlarını da hazır açıklamışken Marble Arch Hotel by Perili Datça. Şimdi Marble Arch'ı ben geçen sene de anlattım. Çok güzel, denize sıfır, nefis de bir plajı var gerçekten. Ve her şey dahil servis veriyor. O yüzden her şey dahili seven keyifli dostlarım için işte bu otel iyi bir e, alternatif olabilir. Denize sıfır. Plajı kum çakıl. Denizi kum çakıl, kademeli derinleşiyor ve otelde balayı çiftlerine özel bir takım keyifli işler yapıyorlar. Bunu konsepti isteyerek edinebilirsiniz. yirmi iki metrekare standart kara manzaralı bir odasında iki yetişkin bir de on iki yaşına kadar çocuk, her şey dahil konuşuyorum. altı on bir Haziran arası dokuz bin lira. on bir on altı Temmuz arası yirmi bin yedi yüz lira ve beş on Eylül arası on bin sekiz yüz lira. Enteresan fiyatlar. Haziran'la Temmuz arasında neredeyse, yani neredeyse iki nokta iki kat fark var. Tekrar edeyim, altı on bir Haziran dokuz bin lirayken otelin fiyatı on bir on altı Temmuz'da yirmi bin yedi yüz lira. Eylül'e geçtiğinizde beş on Eylül'de tekrar on bin sekiz yüz liraya dönüyor. Yani Haziran ve Eylül'de avantajlar var. Bence bir göz atın efendim. İlk Ege denize sıfır tercihim Marble Arch Hotel Datça.
Şimdi bu Her Şey Dahil Otel'den ayrılıp bir oda kahvaltı tesisine gideceğiz. Çünkü birçok izleyicim de bana şunu soruyor. Otele bağlı kalmak istemiyoruz. Gezmek istiyoruz. Gezerek tatil yapmak istiyoruz. Otelde kaldığımız sürece bize bir kahvaltı verseler yeter. Onun dışında bir şey istemiyoruz. İşte o kıymetli izleyiciler için Sea Valley Bungalow'a gidelim. Sea Valley Bungalow, Bungalov Faralya Fethiye'de. Fethiye'nin en güzel bölgesinde. Nefis bir yerde gerçekten. Denize sıfır. Plajı kum çakıl. Denizi kum çakıl kademeli derinleşiyor. Bungalov tarzı bir otel, yani bungalov odalardan oluşuyor ve bazı odalarında çok sorulduğu için ya ilaveten söylüyorum jacuzzi de var. Benim bahsettiğim odada yok. Çünkü ben en ekonomik odayı almaya gayret ediyorum fiyat verirken. Size söyleyeceğim oda olive bungalov tipi, yani zeytin bungalov tipi, bahçesi olan ve e, balkonu olan, yani bahçeye doğru uzanan bir balkonu olan bir bungalov oda yirmi bir metrekaredir efendim. Oda kahvaltı fiyatları vereyim izin verirseniz. Yani kahvaltı dahil fiyatlar bunlar. altı on bir Haziran'da on beş bin beş yüz sekiz lira.
on bir on altı Temmuz'da on sekiz bin dört yüz kırk altı lira ve beş on Eylül'de on yedi bin dokuz yüz elli yedi lira. Yani tabii ki çok pahalı. Hep söylüyorum. Bu sene çok pahalı olacak, anlatmaya gayret ediyorum zaten ama denize sıfır ve enteresan bir bungalov tatili yapmak istiyorsanız bu hem de Faralya, Fethiye gibi bir yerde kaçırılmayacak bir fırsat olabilir. Buyurun gelin kendiniz karar verin. Sea Valley, e, Sea, yani Deniz Vadisi, Bungalov, Faralya, Fethiye efendim. Buyurun. Yine bir her şey dahil otele götüreyim sizi. Bodrum'a, Turgut Reis'e My Ella Bodrum Resort and Spa. Ee, şimdi bu otelin fiyatı avantajlı göründüğü için bunu da denize sıfır Ege bölümünde, özellikle erken rezervasyon sekizinci bölümde seçtim. Denize sıfır. Plajı kum çakıl, denizi kum çakıl, kademeli derinleşir. Ee, meraklıları için söyleyeyim, otelde swim up odalar da var. Yani havuza doğrudan erişim olan odalar da var. E, spası var, kapalı havuzu var. Gayet güzel bir oteldir bu da. yirmi metrekare standart kara manzaralı bir odanın fiyatını vereceğim ben. on bin iki yüz altmış dokuz lira altı on bir Haziran'da, on sekiz bin altı yüz dokuz lira on bir on altı Temmuz'da, yani sekiz bin lira fark ediyor fiyatı Temmuz'a geçtiğinizde ve on dört bin lira bandında beş on Eylül'de. Buyurun gelin Turgut Reis Bodrum'da da bir denize sıfır Ege bakalım. Mayella Bodrum Resort and Spa.
Hazır Bodrum'a gelmişken oradan devam edelim ama her şey dahil değil, bir oda kahvaltı seçenek vereyim size. Çok güzel bir otel gerçekten. Bodrum Ortakent'ten gelecek. Denize sıfır. Şahane. Nefis bir plajı var. Plajı kum çakıl, denizi kum çakıl, kademeli derinleşir. yirmi beş metrekare bahçe manzaralı balkonlu superior tarzı bir odasında. Oda kahvaltı fiyatlar. altı on bir Haziran'da on altı bin yedi yüz yirmi lira. E, Temmuz'a geldiğimizde on bir on altı Temmuz'da yirmi sekiz bin altı yüz on dört lira. Bakın fiyat çıldırıyor Temmuz'da. Ve Eylül'de biraz daha normalleşerek beş on Eylül arası yirmi bin beş yüz yirmiye iniyor. Bu fiyatlar erken rezervasyon fiyatları ve ben bunlara Cuma günü, yani iki gün önce, yaklaşık kırk sekiz saat önce baktım. Fiyatlar çılgın gibi hareket ediyor ve şu anda benim gördüğüm, yani daha doğrusu kırk sekiz saat önce benim gördüğüm bu. Umarım çok değişmemiştir ama bu otele bir göz atın lütfen. Özellikle otele bağlı kalmak istemiyorsanız, her şey dahil tatil yapmak istemiyorsanız ve Bodrum'da tatil yapmak istiyorsanız fiyatlar açısından enteresan olabilir. Çünkü Bodrum gerçekten sıra dışı pahalı olacak. Zaten çok pahalı bir yer biliyorsunuz. Regia Mare Beach Hotel, Ortakent, Bodrum.
yirmi Kasım sekizinci erken rezervasyon bölümünün son oteli benim çok çok sevdiğim, çok böyle doyamadığım bir otel. O kadar güzel gerçekten. E, bu otelin fiyatı hep çok pahalı oluyor. Sezonda zaten ulaşmak çok mümkün olmuyor. O yüzden erken rezervasyon varken bir denenebilir mi? Siz karar verin. Mia Mai Butik Otel Bozburun'a gideceğiz efendim. Marmaris'in Bozburun köyüne. Nefis bir doğa, nefis bir otel. Denize sıfır. Platform bir plajı var. Yani bir dek, ahşap dek üzerinden denize girebiliyorsunuz. Denizi kum çakıl, kademeli derinleşiyor. Bazı odalarında jacuzzi var. Ee, odaları orman manzaralı ve deniz manzaralı. Çok güzel odalar var. Standart otuz metrekare balkonlu ve kısmi deniz manzaralı bir odası için fiyat vereceğim şimdi size. O jacuzzi odalarda fiyatlar tabii çok farklı. Standart odada altı on bir Haziran arasında fiyat yirmi iki bin dört yüz altı lira. Pahalı biliyorum ama bu otelin sezonda fiyatları altmış altmış beş bin lira olacak. Ee, o yüzden hani bir bakılabilir. on bir on altı Temmuz'da yirmi yedi bin yedi yüz yirmi üç lira. Temmuz için bu fiyat bu otelde çok yakalanması mümkün değil gerçekten. Ve e, Eylül'de de aynı fiyat değiştirmemişler. yirmi yedi bin yedi yüz yirmi üç lira. E, her şey bir yana, eğer böyle bir çift tatil arıyorsanız ve gezmek istiyorsanız, mesela Marmaris, Bozburun, efendime söyleyeyim işte Datça, o yarımada, Bördübet vesaire oraları, Söğüt, oraları gezmek istiyorsanız, e, oralarda böyle serbest bir tatil yapmak istiyorsanız ama güzel bir otelde kalmak istiyorsanız tam size göre bu fiyatları bir daha bulamayabilirsiniz. Erken rezervasyonda bir bakın derim. Mia Mai Butik Otel, Bozburun, Marmaris'teyiz efendim.
Erken rezervasyonun Ege tarafı da başladığı için bugün Ege'den yana kullandığım seçimimi ve Ege'de denize sıfır karışık konsept beş tane otel getirdim sizlere. Beğendiyseniz esirgemeyin şu işareti ve abone olmayı unutmayın. Lütfen bu videoyu paylaşın. Paylaştıkça büyüyoruz. Hep söylemeye gayret ediyorum. Ve yorum yapın. Yorum yaparsanız, soru sorarsanız elimden geldiğince kırk sekiz saat içerisinde YouTube'dan cevap veriyorum. Ama ne olur Instagram'dan D M'den yazmayın. Orayı görmüyorum efendim. Çarşamba günü yurt dışı programlarına devam edeceğiz. Yurt dışında bu çarşamba yine Balkanlarda Üsküp'te olacağız. O programa kadar kendinize çok iyi bakın. İyi pazarlar. Görüşmek üzere.